Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto A T'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, voox borsasında on dolarlık bir bonus duyurmuştum sizlere. Bu bonusu arkadaşlar e, borsaya kayıt olup basit bir işlemle yatırımsız bir şekilde alabiliyorsunuz. Şu an bildiğiniz gibi piyasalar kötü. on dolar bonusu katlayıp burada çekme ihtimaliniz var arkadaşlar. E, bonusu nasıl alacağınızı anlatacağım. Ve voox borsası arkadaşlar Türkiye'de çok bilinir bir borsa değil ama yapay zeka destekli bir borsa. Bize de Telegram'da arkadaşlar e, bu yapay zeka sinyal botunu e, verecekler. E, hatta verdiler. Bununla alakalı örnek bir işlem var. O işleme de beraber bakacağız. E, bu Telegram grubuna da katılmak için sadece kayıt olup bana U I D göndermeniz yeterli. Şimdi bu bonus nereden alacağız? Bakın yukarıda bir bonus sekmesi var. Bu bonus sekmesine tıklıyoruz. Süper bonusa değil, burada yazan bonusa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılan ekranda e, new, yani yeni kullanıcı yazıyor burada. on dolar yeni kullanıcı bonusu var. Sadece K Y C bir e, level bir yapıyorsunuz ve Telegram kanallarına katılıyorsunuz. on dolar bonusu direkt burada alıyorsunuz. Bu on dolar bonusu aldıktan sonra nereye geliyorsunuz? Burada e, şöyle direkt e, vadeli kısmını açıyorsunuz. Vadeli kısmında burada atıyorum e, birçok altcoin'de işlem açabiliyorsunuz. Ben şu an Grass'a girdim. Grass'a girme sebebimi de hemen göstereyim. Şimdi e, bu sinyal grubunu arkadaşlar göstereyim size. Sinyal grubu kapalı grup. E, bot bize burada bir işlem verdi. E, verdiği işleme bakalım. Grass, Grass U S D T işlem çiftinde short iş-, işlem verdi. iki yüz iki veya üç x ile açın dedi. Burada iki elliden bize işlemi verdi arkadaşlar. E, burada düşüş beklediğini söyledi bize bot. iki elliden şuradan arkadaşlar buraya kadar iki otuz ikiye kadar geldi. Güzel bir düşüş, e, sağladı. Buradan biz güzel bir kazanç elde etmiş olduk. Tabii ki her işlem başarılı değil. Mesela, e, grafiğin işlemi başarılı oldu. Burada da güzel düşüş sağla geldi. Ethereum'daki long işlem mesela arkadaşlar stop oldu. Ethereum long işlemi, e, çalışmadı. Yani üçte iki yapmış oldu. Buraya da zaten işlemin başarılı olduğunu ben, e, arkadaşlarla gösterdim. Şimdi burada bir sürü mesela Ethereum'a girdiniz. Ethereum'da arkadaşlar buraya ne bileyim elli x, seksen x, e, istediğiniz kadar o on dolarla istediğiniz gibi işlem açabilirsiniz. Bitmedi. Burada arkadaşlar bir, e, çekiliş var. Borsadan yirmi, yirmi beşer dolarlık bonus istedik. dört kişiye bu bonusu dağıtacağız. Toplam yüz dolar. Buna da katılabilirsiniz. Ben videoyu fazla uzatmayacağım. Bonusta yaptığınız karları da bana arkadaşlar gönderin. Belki paylaşırız. Çok basit bir şekilde buradaki on doları alırsınız arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bu bonus sayfasının linkini de açıklamaya bırakacağım.